Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. Benim iblislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha.
Soyunu ben de özlüyorum Skarner. Onlardan bir parça söyleyeyim mi? Şarkıya hep zamanında giriyorsun Eko. Sana bir savaş şarkısı yazdım bay. Bayılacaksın. Camille, kusura bakma da kendin çalıp kendin oynuyorsun. Caitlyn, silahın seni seviyor duyuyorum. Vay Neeko, şarkıların rengarenk. Lux, müziğin gökkuşağı gibi duyuluyor. Azir, dur deneyeyim. Shurima. <laughs> Ah Sona, senin şarkın inanılmaz. Dört dörtlük ölçün kusursuz ama bir o kadar yanlış. Bir iki üç, bir iki üç. Hmm, daha fazlasını mı istiyorlar? Tabii ki istiyorlar. Daha kötü olabilirdi. Mesela sözleri unutabilirdim. Bir şarkı daha. Bundan çok iyi şarkı çıkacak. Coşturamadık. Belki de tonu değiştirmek lazım. Tamamdır Sera, sorun yok. Provaydı sadece. Enerjiniz harikaydı. Hepinize teşekkür. Bu performansın da sonuna geldik. Tekrar görüşeceğiz. Bir dahaki sefere hepinizi sahneye bekliyorum. Nefes nefese kaldım ay. Isıya dayanıklı giyin. Çünkü yakıyorsun. Aa, seyircilerim yok oldu. Oraya geliyorum. Ritim tutmaya başlayın. Dikkat, koşturmadan. Sıradaki dörtlüye eşlik edecek var mı? Aman bu jübile konserin olmasın. Dinlediğin için sağ ol. Bir daha, bir daha. Kimse seni gerçekten susturamaz. Ben bile. <laughs> Şarkın kesin aklıma takılıp kalacak. Merhaba dünya. Ben Seraphine ve siz çok güzelsiniz. Bu kadar kavgaya değer mi hiç? Avaz avaz şarkı söylersem beni kesin dinlerler. Kendilerini bulsunlar diye söylüyorum. Sahnede işimi kolaylaştırıyor. Wow, bu sesler nasıl şahane. Hepsinin tonunu yakalayacağım.
Her şey bana şarkı söylüyor. Ben de cevap vermeliyim. Sahnedeyken kendimi bütün hissediyorum. Herkes öyle hissetsin diye uğraşıyorum. Herkes aynı şarkıyı söylüyor ama farkında değil. Hepimiz bir anlam arıyoruz. Bulduktan sonra bile. Hayat bulmak için ölümle aşık atıyoruz. Her gün yaşam mücadelesi veriyoruz. Tek tek hepimiz. Şehirlerinde şarkıları var. Mesela Zaun ve Piltover büyüleyici bir düet yapıyor. Töz kabuklar şehrimize ve geleceğimize can veriyor. Bana da ağıtları düşüyor. Sanki böyle kaybettiğim bir şey burnumda tütüyor. Bir gün bir şarkıda bulacağım. Kimi şarkı kafiyeyle başlar, kimi ritimle. Benim şarkım seyirciyle. Çok uzun süre kalabalığın sesinden kendimi duyamadım. Ben de kalabalığı bir parçam yaptım. Bir gün müzik duracak. Fırsat varken dans et. Diyaframdan nefes, diyaframdan nefes. Ay, nefes almak ne zormuş. Bütün şarkıları dinlesem bile bana yetmez ki. Piltover'da yeni fikir dediğin yedi eski fikrin karışımıdır derler. Benim şarkılarım da biraz öyle. Ruh hali melodi gibidir. Bazen iner, bazen çıkar, bazen de şaşırtır. Durmadan. Gümbür gümbür. Elleri göreyim. Hop. Müzik bazen can yakar. Dinle. A, acayip. Hep beraber. Kendini dinle. İşte vurucu bir ritim. Duyamıyorum. Aman aman. O ritmi yakala. Duy Wow, daha şimdi tanıştık ve çoktan ilham verdin bile. Tam bu ana ithafen bir şarkı yazmalıyım. İnsan hayranı hakkında kötü bir şey söyler mi hiç? Hadi eller havaya. Kavga edilecekse ederim ama şarkı söylesek. Hey, şarkını söyleyeyim mi? Bu ilk hater'ım oldu galiba. Birlikte yapamayacağımız şey yok. Müzik susmasın. Gösteri bitmez. Hayranlarım. Ay ay, senin şarkına yetişemem ama bayıldım.
Soyunu ben de özlüyorum Skarner. Onlardan bir parça söyleyeyim mi? Şarkıya hep zamanında giriyorsun Ekko. Sana bir savaş şarkısı yazdım vay. Bayılacaksın. Camille, kusura bakma da kendin çalıp kendin oynuyorsun. Caitlyn, silahın seni seviyor, duyuyorum. Vay Neeko, şarkıların rengarenk. Lux, müziğin gökkuşağı gibi duyuluyor. Azir, dur deneyeyim. Shurima. <laughs> Ah Sona, senin şarkın inanılmaz. Dört dörtlük ölçün kusursuz ama bir o kadar yanlış. Bir iki üç, bir iki üç. Hmm, daha fazlasını mı istiyorlar? Tabii ki istiyorlar. Daha kötü olabilirdi. Mesela sözleri unutabilirdim. Bir şarkı daha. Bundan çok iyi şarkı çıkacak. Coşturamadık. Belki de tonu değiştirmek lazım. Tamamdır Sera, sorun yok. Provaydı sadece. Enerjiniz harikaydı. Hepinize teşekkür. Bu performansın da sonuna geldik. Tekrar görüşeceğiz. Bir dahaki sefere hepinizi sahneye bekliyorum. Nefes nefese kaldım ay. Isıya dayanıklı giyin. Çünkü yakıyorsun. Aa, seyircilerim yok oldu. Oraya geliyorum. Ritim tutmaya başlayın. Dikkat, koşturmadan. Sıradaki dörtlüye eşlik edecek var mı? Aman bu jübile konserin olmasın. Dinlediğin için sağ ol. Bir daha, bir daha. Kimse seni gerçekten susturamaz. Ben bile. <laughs> Şarkın kesin aklıma takılıp kalacak. Merhaba dünya. Ben Seraphine ve siz çok güzelsiniz. Bu kadar kavgaya değer mi hiç? Avaz avaz şarkı söylersem beni kesin dinlerler. Kendilerini bulsunlar diye söylüyorum. Sahnede işimi kolaylaştırıyor. Wow, bu sesler nasıl şahane. Hepsinin tonunu yakalayacağım. Her şey bana şarkı söylüyor. Ben de cevap vermeliyim. Sahnedeyken kendimi bütün hissediyorum. Herkes öyle hissetsin diye uğraşıyorum. Herkes aynı şarkıyı söylüyor ama farkında değil. Hepimiz bir anlam arıyoruz. Bulduktan sonra bile. Hayat bulmak için ölümle ışık atıyoruz. Her gün yaşam mücadelesi veriyoruz. Tek tek hepimiz. Şehirlerinde şarkıları var. Mesela Zaun ve Piltover büyüleyici bir düet yapıyor.
Töz kabuklar şehrimize ve geleceğimize can veriyor. Bana da ağıtları düşüyor. Sanki böyle kaybettiğim bir şey burnumda tütüyor. Bir gün bir şarkıda bulacağım. Kimi şarkı kafiyeyle başlar, kimi ritimle. Benim şarkım seyirciyle. Çok uzun süre kalabalığın sesinden kendimi duyamadım. Ben de kalabalığı bir parçam yaptım. Bir gün müzik duracak. Fırsat varken dans et. Diyaframdan nefes, diyaframdan nefes. Ay, nefes almak ne zormuş. Bütün şarkıları dinlesem bile bana yetmez ki. Piltover'da yeni fikir dediğin yedi eski fikrin karışımıdır derler. Benim şarkılarım da biraz öyle. Ruh hali melodi gibidir. Bazen iner, bazen çıkar, bazen de şaşırtır. Durmadan. Gümbür gümbür. Elleri göreyim. Hop. Müzik bazen can yakar. Dinle. A, acayip. Hep beraber. Kendini dinle. İşte vurucu bir ritim. Duyamıyorum. Aman aman. O ritmi yakala. Duy Wow! Daha şimdi tanıştık ve çoktan ilham verdin bile. Tam bu ana ithafen bir şarkı yazmalıyım. İnsan hayranı hakkında kötü bir şey söyler mi hiç? Hadi eller havaya. Kavga edilecekse ederim ama şarkı söylesek. Hey, şarkını söyleyeyim mi? Bu ilk hater'ım oldu galiba. Birlikte yapamayacağımız şey yok. Müzik susmasın. Gösteri bitmez. Hayranlarım. Ay ay, senin şarkına yetişemem ama bayıldım. Soyunu ben de özlüyorum Skarner. Onlardan bir parça söyleyeyim mi? Şarkıya hep zamanında giriyorsun Ekko. Sana bir savaş şarkısı yazdım bay. Bayılacaksın. Camille, kusura bakma da kendin çalıp kendin oynuyorsun. Caitlyn, silahın seni seviyor, duyuyorum. Vay Neeko, şarkıların rengarenk. Lux, müziğin gökkuşağı gibi duyuluyor. Azir, dur deneyeyim. Shurima. <laughs> Ah Sona, senin şarkın inanılmaz. Dört dörtlük ölçün kusursuz ama bir o kadar yanlış. Bir iki üç, bir iki üç. Hmm, daha fazlasını mı istiyorlar? Tabii ki istiyorlar. Daha kötü olabilirdi. Mesela sözleri unutabilirdim. Bir şarkı daha. Bundan çok iyi şarkı çıkacak. Coşturamadık. Belki de tonu değiştirmek lazım. Tamamdır Sera, sorun yok. Provaydı sadece. Enerjiniz harikaydı. Hepinize teşekkür. Bu performansın da sonuna geldik. Tekrar görüşeceğiz. Bir dahaki sefere hepinizi sahneye bekliyorum. Nefes nefese kaldım ay. Isıya dayanıklı giyin. Çünkü yakıyorsun. Aa, seyircilerim yok oldu. Oraya geliyorum. Ritim tutmaya başlayın. Dikkat, koşturmadan. Sıradaki dörtlüye eşlik edecek var mı? Aman bu jübile konserin olmasın. Dinlediğin için sağ ol. Bir daha, bir daha. Kimse seni gerçekten susturamaz. Ben bile. <laughs> Şarkın kesin aklıma takılıp kalacak. Merhaba dünya. Ben Seraphine ve siz çok güzelsiniz. Bu kadar kavgaya değer mi hiç? Avaz avaz şarkı söylersem beni kesin dinlerler. Kendilerini bulsunlar diye söylüyorum. Sahnede işimi kolaylaştırıyor. Wow, bu sesler nasıl şahane. Hepsinin tonunu yakalayacağım. Her şey bana şarkı söylüyor. Ben de cevap vermeliyim. Sahnedeyken kendimi bütün hissediyorum. Herkes öyle hissetsin diye uğraşıyorum. Herkes aynı şarkıyı söylüyor ama farkında değil. Hepimiz bir anlam arıyoruz. Bulduktan sonra bile. Hayat bulmak için ölümle aşık atıyoruz. Her gün yaşam mücadelesi veriyoruz. Tek tek hepimiz. Şehirlerinde şarkıları var. Mesela Zaun ve Piltover büyüleyici bir düet yapıyor. Töz kabuklar şehrimize ve geleceğimize can veriyor. Bana da ağıtları düşüyor. Sanki böyle kaybettiğim bir şey burnumda tütüyor. Bir gün bir şarkıda bulacağım. Kimi şarkı kafiyeyle başlar, kimi ritimle. Benim şarkım seyirciyle.
Çok uzun süre kalabalığın sesinden kendimi duyamadım. Ben de kalabalığı bir parçam yaptım. Bir gün müzik duracak. Fırsat varken dans et. Diyaframdan nefes, diyaframdan nefes. Ay, nefes almak ne zormuş. Bütün şarkıları dinlesem bile bana yetmez ki. Piltover'da yeni fikir dediğin yedi eski fikrin karışımıdır derler.